Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Likapa olarak karşınızdayız ve dünyanın en küçük futbol topuyla ve en büyük futbol topuyla <laughs> oynayacağız. Arkadaşlar bugün 5 etapımız var ve her etapta futbol topumuz gittikçe büyüyor. Ve herkesin etaplarda bir hakkı var. Bugün 4 kişinin arasından bir kişi finalde şampiyon olup 10.000 liranın sahibi olacak. Şimdi ben ilk etap için alanıma geçiyorum. Siz de bu sırada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. 8.000 abone olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum. Size sarılayım gel.
Samet'in başarılar kardeşim.
Teşekkür ederim. Arda!
Arda Güler.
Ada. Oo!
Nasıl lan tek?
Bravo. Nasıl tek de yaptın lan şerefsiz.
Ya biz gelmeden önce burada yarım saat çalıştın değil mi?
Evet.
Evet Kaan, vuralım tempolu.
Kaan tek hak, odaklan oğlum.
Tek hak değil mi? Bak kurgu murgu.
Vallahi tek hak ya, yemin ederim.
Haydi Kaan Güven. Bravo.
Bir tane daha vurabilir miyim?
Hayır, tek hak dediler.
Hayır oğlum.
Çok kötü vurdum.
Kaan gel buraya. Oo.
Yasin evet. Yasin yine kaleci çıktı. Yine Yasin Çimen çıktı.
Yasin Çimen ne alaka?
Oo!
Yasin. <laughs>
Yasin. Yasin video ilerleyen zamanlarında gelecek.
Evet çektim. Aa, Rıdvan Özdemir.
Ben dedim diye.
Net.
Bravo.
Rıdvan Hoca tek at be.
Attığın goller -2 sayılacak. Likapa'ya özel. <laughs> Kanka yakınlaşmamızı istedi.
Bak bak manyağa bak. Bak ne yapıyor?
Vurayım mı?
Hadi vur lan emekli. EYT'li. Rıdvan EYT takıldı son dakika.
Oo.
Eyvah! Eyvah!
Eyvah!
Rıdvan Hoca da 0 puan, hala birim. Çok iyi.
Ama en azından neşesini kaybetmiyor adam.
Evet evet. Mesela baksana o 20 19 yaşında ölmüş.
Yaşlı ama mutlu.
Yaşlı ama mutlu.
Oğlum ben sizin yanınızda olduğum için
Ben ölmedim, gayet de mutluyum.
Kim lan?
mutluyum.
Ben mi 19 yaşındayım?
Yaşlı huysuz.
Ben 28 yaşındayım ya.
Sen 19 yaşında değilim ki.
Kaçtın sen?
28 yaşındayım.
Londra.
Aynı kişi de çıkabilir.
<laughs>
Çekiyorum. Ne alaka ya?
Kim?
Şevşenko çıktı kanka.
Allah Allah. Kürşat gel oğlum topa vur.
Başlıyorum. <laughs> Oğlum buradan çok komik gözüküyor lan vuramayınca.
Değil mi?
Ha bu kanalı kapatacağım.
Arkadaşlar ilk etapta tek puanı ben aldım. Ama
Başlasana!
Alkışlıyoruz.
teşekkürler. Ama ilk etap gerçekten zordu.
Alkışlıyoruz başkanım.
İkinci etapta herkes puan alamayacak. Bir kişi puan alacak.
Hı.
İkinci etaba geçelim.
Merhaba, selam bu arada, utangaç mıyız?
Arkadaşlar ikinci etapımızda buna ne dönüyordu lan? Arkadaşlar ikinci etapımızda slalom ve çok çok küçük bir kale var. Topumuzun boyutu bu. 2 numaralı top.
Yo, kale de çok büyük top da bence.
En hızlı yapan burada bir puan alır.
Adam olana çok.
Ben başladığım an saniyeyi başlatıyorsunuz. Ben 3, 2, 1 diye sayın, sonra başlatın.
Tamam 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Dur lan, şaka yaptık.
Ben de başlamıştım.
Helal lan sana.
Ben de mi malım şimdi?
Hazır mısın?
Fena Bey.
3, 2, 1 başla. Hızlı başla.
Bravo.
Atamadığın eksi 3 saniye.
Durdurdum.
Ben DNF.
3.53.
Aa, sayılmıyor senin.
Atamayan gidiyor direkt.
Elendi.
Hadi tamam, hadi git.
Ama 3.53 yine.
Ya görüşürüz.
Hadi çık abi.
<laughs>
Hadi kanal sahibi bir daha yaptırmayacağız sana öyle bir...
Tut abi.
3.50 mi?
3.53.
Oğlum çok iyiymiş ya.
Başla.
Ay.
Say.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Oha erken başladı. Devam.
Devam, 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 devam.
Devam. Gidiyor. <laughs> Salak.
Yapamayınca en baştan mı kaldığı yerden mi?
Yok yok, kaldığı yerden.
Ya bu ne ya?
Bir de atama. Attı, helal olsun.
Attı.
At.
Oha lan.
<laughs> Kaç saniye oldu?
Ben yürüyerek geçerim onu.
9.30'du. Ben 10.40'da bitirdim.
Bak bu uzun. Bu uzun.
9.30 iyi.
9.30.
Bu uzun.
Tamam.
Ya ne 9.30 ya?
Ama orada kaçırmasam var ya.
Vallahi 9.30'du, ben sizi geç durdurdum.
Bunda kura yok muydu?
Oğlum siz anlaşıp mı geldiniz lan?
<laughs> Kura yok mu bunda?
Hadi kaleci attı falan. Hızlı başla.
3, 2,
2, 1
2, 1.
1.
başla. Ha seni gideyim.
Aha kaçırdı.
Aa! 6 saniyede yaptı zaten. Ya ben 6
Dönen top! Oldu.
Ya şu kaleyi bozma kanka.
saniyede yaptı ve
Şu kaleyi bozma kanka ya.
Oldu. Yaptım.
Burada güneşin altında video çekiyoruz. Bize kışkırtma mı yapıyorsun ya?
saygısız.
Ağlama lan!
At
İşimize saygı
Ya
at top at.
duyacağız.
Ağlama lan!
buna bipli koy.
Top at.
Tamam. Arkadaşlar Rıdvan Hoca 6.80 yaptı. Bir saniyede erken başladı.
Ne? Ne olmaz? İmkanı yok 6 yapmamın.
Yaptı.
Bak 6 yapmamın imkanı yok.
Baba siz yapamadınız, ben 9'la
Oğlum zaten sıfırız biz.
Oğlum zaten elendin.
attım.
Ben içimden saydım.
Niye itirazını yapıyorsun?
Elendin, gel biz böyleyiz.
2 saniye 40 salise.
Lan zaten elendin. 3'ten geri say.
3, 2, 1.
<laughs> Aa!
Aa!
Bu ne oğlum?
Akıllı, akıllı.
Öyle. Aa, sen demedi ki sürme yok.
6.
Kurallarda bir şey. En kısa sürede atan kazanır dedi.
Oğlum sürme var demedi ki ya.
En kısa sürede atan kazanır dedi.
Reis. Bizim kanallar ne adalet kokuyor.
Brain a**ına koyayım.
Şu an var ya hiç adalet kokusu almıyorum.
Baba! Berto senden bir şey. Geri sar Samet'in konuşmaya.
Sana demiyorum.
En hızlı yapan burada bir puan alır.
Adam olana çok.
Ben başladığım an saniyeyi başlatıyorsunuz.
En hızlı sürede atan kazanır dedi.
Sana demiyorum.
Ben istersem elim götümde gezerim.
Evet, hiçbir şey değil.
<laughs> Elim götümde atarım istersem.
Elin götünde geçsen ne olur bu?
Benim kazandığımı söylemeyeceğim.
Tamam, kazandın. Arkadaşlar 10.40, 6.10, DNF 2 çarpı çarpı. Kazanan Emir abi.
9.30.
Burada puanı Emir abi aldı. Zaten siz puanları görüyorsunuz.
Yine de tebrik etmemiz lazım. Sonuçta şike yapmadı.
Yine de değil yani, kural ihlali yok.
Aynen öyle. Şike de yapabilirdi.
Kural ihlali yok.
Sonuçta şike yapmadı.
2 de sayılabilirdi.
Bunun yüzünden.
Oğlum bak hocam sana saygısı olmadı büyük. Üçüncü etap.
Bizim ritim kaçıyor. Üçüncü etap.
Üçüncü etap. Arkadaşlar bu etapta klasik MLS penaltı yapacağız. Herkesin 3 dokunuş hakkı var.
Ha, senle Rıdvan atamadı.
Ben attım bir tane lan.
Bu da ben attım bir tane diyor. Neyse.
Evet.
Rıdvan! Likapa finale gidiyor.
Rıdvan Hoca MLS ama bizim MLS penaltımız 5 tane değil 3 dokunuş hakkı. Oraya 3 dokunuşa gidebilirim ve kalede Yasin var. Yasin hoş geldin.
Bravo Yasin.
PUBG Mobile Yasin. Reklam değildir bu arada.
Şapka fena ya.
Hadi lan gol azlı kaçırdım burada atlan dayı.
Beyler 3 2 1.
Hadi başla.
Evet haydi.
3, 2, 1.
Başla.
Bir oldu.
1, 2.
2.
Ya Yasin hadi oradan ya.
Yasin Allah seni kahretmesin ya.
Of ya.
Left foot. He can score with his right foot.
Ya of, iğrenç bir goldü gerçekten ya.
At Yasin. Bak var ya vallahi Samet de salıyor ha.
Bence bu
2 puanım.
Bak.
turda
Bak.
2 puanım.
gel videoyu daha renkli yapalım. Bu turda tek kazanan olsun. Bir şey söyleyeceğim.
En baştan vereyim oyunu.
Hayır, en başından hemen. Şimdi sen de ki bu videoda kaçırana kadar atmaya devam et.
Deki.
Kim kaçırırsa atacağız devam et.
Arkadaşlar bu etapta kaçırana kadar atmaya devam edeceğiz. Yani kaçıran eleniyor bu etapta.
Tamam. Güle güle kullan de.
Güle güle kullan.
Tamam. Sona kalan kazanacak de.
Sona kalan kazanacak. Yani bu etapta bir kişi kazanacak.
Tamam. Evet.
Şuraya geleceğim ya, nasıl üzerime çıkacak bak izle.
3, 2, 1. 1, 2, bitti dakika.
Aha ben.
Mesela gitti.
Demek ki Golazo'da ona vurdu. Aa, Rıdvan
Aynısı lan.
Yeter bu kadar.
ortaklık be. Rıdvan da aynı şekilde kaçırdı.
Bravo.
Helal olsun.
Gel ben tecrübeliyim gel.
İnanılmaz ikili onlar.
Bu arada Rıdvan Hoca'yı taklit etmiştim ben.
Gel ben tecrübeliyim gel.
Neden?
Kaçırdı, ben de kaçırayım. Ona çok yük
Helal olsun.
Şimdi benim de o zaman
binmesin diye ben ona...
Elendi.
kaçırmam lazım Samet gibi.
Gittin yere sıfırsın.
Samet nereye vurmuştu? Kalecinin üstüne.
Kalecinin üstü.
Abi beni o videoda yaran ne biliyor musun?
Samet'in sol ayağı.
Kaçırıyor ya. Kaçırdıktan sonra bir daha vurmak istemiyorum.
<laughs>
Mal bir de gülüşü var öyle. <laughs> Rıdvan Özdemir.
Hadi başla. Seni <laughs> kahverendi.
Penaltı canavarı. Golazo'dan biliyoruz.
<laughs> Atacağım şimdi.
Emir seviyor. 3, 2, 1. Rıdvan.
2.
<laughs> Kaçırsa ya.
Attı.
Attı ya.
Bravo Rıdvan Hocam.
Bravo.
Ya ya.
Rıdvan Hoca ile ben challenge'a devam ediyoruz.
Sayacağınız mı?
3, 2, 1.
2, 1.
Yaşlı yaşlıya sayıyor.
Evet Emir abiden yine bir taktik.
Ya çok kısa dokundum.
Ya Deniz'in lan. Aha. Helal be.
Bravo.
Tebrik ediyorum.
Bana yaşlandı demişler.
Zidane sevinme.
Bravo.
Bak bak bak. Samet.
Bravo dedem.
Eto girdi.
Güzel görsel dede. Üçümüz devam ediyoruz arkadaşlar. Elene kadar devam. Burada bir kişi kazanacak. Bir kişi bir puan alacak.
Midem bulanıyor ya.
Giriyorum.
3, 2, 1 gir. Samet sanki kaçıracak gibime geldi ya. Ya Yasin hadi oradan ya.
Yine aynı sevinç.
Ya Yasin hadi oradan ya Yasin
Bu Yasin
Devam.
ya.
Samet'in kalecisi mi?
Mücadeleye devam.
Ben anlamadım ki.
Abi sert.
Ya kanka 3 3 2 1 başla Rıdvan gol oldu.
2, 1.
Rıdvan.
Yasin. Evet geliyor.
Elime Japon yapıştı yapıştı ya.
Gandalf asasını bıraktı. <laughs> Ay çıktı.
Delirdi.
1, 2, ay 2 oldu.
Delirdi. Topu unuttu.
Aa!
<laughs> Bu etap çok iyiydi.
Aha 1.
1.
Aha.
Aa, işte bu.
Ha bu penaltıları ben iyi atarım dedim size. Kaçırdı. Gel aşalım aşalım Rize'nin dağlarını. Anam ben geliyorum, anam ben geliyorum. Aç bana kollarını, aç bana kollarını. <laughs> Hadi.
Arkadaşlar ben de eğlendim Kaan'la. Buradan puan alamayacağız.
Bir. İki, ah. Oğlum bunları yapabiliyorsa niye yapmadı turnuvada?
Oo, la la.
Rıdvan Hoca ve Emir abi mücadelesi devam ediyor.
Say.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Aha kaçırdı. İzle şimdi.
Şöyle oyunlar yapıyor ya kendince, inanılmaz.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Onu bir maçta yapmıştı, hatırlıyor musunuz?
Ha.
Hep yapıyor oğlum hep.
Maçta tam önümde şöyle bir şey yaptı, çok komikti.
Köpek balığı takımına yapmış. Evet Rıdvan Hoca ve Emir abi mücadelesi devam ediyor. Biz Kaan'la izleyiciyiz sizler gibi.
Kanka bir tur daha uzarsa ben yarıdan kalp krizinden öleceğiz.
Bizde de direkt final var Kaan'la ben.
Harbiden. Başla da kanka hadi. Bir.
Gel gel.
Yasin tut artık be! Atarsam kazanıyorum.
Emir Yazıcı. Emir Yazıcı.
Bravo!
Bravo. Likapa elendi.
Her beğeni, her alkış, her abone emirivriv helal olsun demek.
Emir attı ve
Helal olsun.
Yalnız o topun dönüşünü gördünüz mü?
Hayır.
Gördüm. Ben gördüm.
sana helal hoş olsun.
Ben görmedim.
Ben gördüm.
Emir attı ve kazandı. Bravo!
Sevincim yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
Yapabilirsin. Ha, dans etmeyeceğiz mi?
Horon mu çekeceğiz?
Peşini alan.
Samet ölüyoruz bu sıcakta.
Okey mi? Uyumuyorum.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi dördüncü etaptayız. Bu etapta da herkesin 4 top hakkı var. En fazla gol atan, 4'te 4 yapan veya 4'te 3 yapan bu etapta puan alıyor. Bu Emir abi 2, ben 1, Rıdvan Hoca 0, Kaan 0.
Samet, Emir abi uyuyor.
Uyandırmayın adamı.
Bak.
Oy.
Hala abone olmayan var mı?
Abone oldunuz mu? Uyandım.
Ha, uyandı.
Cik, amına koyduklarım ölüyorsunuz.
Haydi Samo!
Bravo!
Evet.
Bravo!
Samet, Yasin.
Bravo! Bravo Yasin!
O da gitti. Gitti, o da gitti. Yasin.
Bravo Samet! Mal Samet.
Yasin. Yasin.
Atar.
Ya bu ne lan? Bu ne ya?
Of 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 of. Kalecimiz Likapa'nın kalecisi, tanıştırayım.
Lan bu ne? Bir tane topum var daha. Ya!
Bak şu an boxer'ı gözüküyor bak.
Senin ben.
Keyifler yerinde mi?
Atacak galiba ya.
Of.
Bir.
Oo.
Oha, bayağı iyi vurdu. Helal lan Yasin.
Bravo Yasin.
Geç. Beni geçiyor atar zaten şimdi.
Emir.
Of. Oh.
Oo! Oğlum ne yapıyor lan Kaan?
Sinirlendirmeyin beni. Abone olun. Onu da ver.
Çok iyiydi.
Onu da ver. Bunu da vuracağım. Bunu da vuracağım.
Hayır gel buraya, buraya gel, buraya gel.
Hayır hayır hayır.
Abartma tamam.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Arkadaşlar Kaan aslında yetenekli.
Yoruldum.
Şakadan anlıyor musun?
Kaç tane atayım?
Kanka 4'te 4 yapsana.
Tamam.
Mal olsun Kaan.
Tamam.
Hadi lan Rıdvan sendeyiz.
Tamam mı?
Hadi hazır başla.
Evet, Rıdvan Hoca'nın 4 şut hakkı başlıyor.
Atamaz. Oha.
Oğlum bunlar ne olmuş harbiden?
Oo. Bravo
Hadi lan
As.
Yasin.
eğlendim mal. Bunu atamazsan eğleniyorsun.
Eğleniyor muyum?
Of.
Yasin Allah için tut lan.
Yasin kalede duruyor. Ben 4'te 4 yaparsam ikisi de eğleniyor. Hevesli kursağımda kalıyor.
Evet. O neydi lan?
Oo.
Lua
Çok iyi yaparım.
Oğlum
lua.
Helal olsun.
yaşından başına utan lan.
Helal.
Ben zaten finaldeyim.
Hilal pardon.
Abi zaten finalde lan.
Ha.
He.
O yüzden çok kasmayacağım yani.
Ya kas lan kas.
Biz 4'te 3 attık, ne olacak şimdi?
Samet için 4'te 4 yaparsam Samet benimle finale geliyor direkt.
Evet.
<laughs>
Evet, başlayabilirsin.
Ya böyle bir şey yok ama
Bravo.
Tamam şaka.
ya.
MSS.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Arkadaşlar ağlayacaksanız oynamayalım. Vuruyorum.
Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Tebrik ederim.
Gülüyoruz oğlum. Ağlayan var mı? Aa!
Mal atarsan bir daha yarışacağız. Rıdvan Özdemir'im şu an.
Aha kaçırdı.
Aha elendi.
Sen finaldesin.
4'te 2.
4'te 2.
Aa, finaldeyim.
Beyler gelin bana kaldınız. Kalkın lan.
Gel bana kaldınız.
Bir şey söyleyeceğim.
Tutsana.
Değil mi? Dördüncü etapımızın da sonuna geldik. Burada ben 0 yaptım, Emir abi 2 yaptı ve Rıdvan Hoca ile Kaan da harika şutlarıyla 3 yaptı.
Ortiler be.
Ortiler ama kimse puan alamadı. Biri alacaktı. <laughs> Beyler taş kağıt makas yapın.
İkimiz de. 2'de 3 tamam o zaman. Best of 3.
1, 2, 3.
1.
0.
2.
2, 0 bitti.
Bitti.
Mal seni ya.
Ben kazanamıyorum ki zaten.
Kaan kazandı.
Arkadaşlar az önce çok gergin anlar yaşandı bu adada. <laughs> Yani söylemek istemem, Samet Kaan'a yumruk attı. Çok gerildim. Kaan Rıdvan Hoca'ya bir anda vurdu. Ben anlamadım.
Bana niye vurdun?
İşin şakası bir yana Rıdvan taş kağıt makasla elendi.
Sinirlendim.
Sıcaktan kameralar kapandı.
Gitti.
Çok sıcak bir hava.
Evet bu arada gerçekten çok sıcak.
Ondan dolayı bir ara girmiş olabilir. Şu an şu. 1 puan. 1 puan.
2 puan.
2 puanım.
Sen reis finalsin zaten.
Finaldeyim. Siz şimdi taş kağıt makas yapacaksınız.
Tamam.
0 puan.
Yenen benle finale gelecek.
Tamam.
Yapın abi.
Best of 3 mi?
Best of 3 başla.
Aynen.
Arkadaşlar 3 yapıyoruz. 2 olan kazanıyor.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş.
1-1. Kaan yendi.
2-1 Kaan finalde. Kaan'ı tebrik ediyoruz.
Sen 2 puan mı oldun?
Ha.
Ve büyük final. <laughs> Büyük final. <laughs> Bir yan yana bir durun finalistler, bir durun. 10.000 lira için.
Nereye oynuyoruz?
<laughs> En yakın arkadaşım da benim uyum.
Teoman ve Çakal. Abi.
Beni her yerden engellemiş.
Arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum. Ben galiba oynayamayacağım.
Neden? Oha, rakibin için mi?
Ciddi misin? Oo.
Hem Kaan'dan çok korktum.
Sondaki emirivriv 53. kez sakatlandı.
Gel gel arkadan konuşma. Emir'im
Ama cidden yok. Vallahi şimdi ayağım ağrıyor kanka. Ben bir şey rica etmek istiyorum. Öykü Hanım, ben yarışmadan çekiliyorum.
Hayır yapamazsın, yapamazsın, yapamazsın.
Ya şuna baksana kanka.
ver tabii yine verdi. Yine bir Yasin'i yine alıyoruz.
Ben Yasin'e final hakkımı vermek istiyorum. <laughs>
Ben de kaleye geçiyorum. Yasin 10.000 lira için yarışsın.
Evet.
Var mısınız?
İşin şakası bir yana. Senin puanın var mı reisim?
0.
Yok, sıfır. Böyle bir sıfır.
Tamam, sana <laughs> bak veremeyeceğim. Kaan kabul ederse ben finalde yarışmak istemiyorum.
Sakatlığından dolayı.
Evet, sakatlığımdan dolayı.
Sıkıntı yok, tamam.
Gerçekten canım acıyor çünkü kanka ve
Ben mi yarışacağım?
Tamam.
gençler yarışsın,
<laughs> Biz oğlum biz.
Ben.
ihtiyarlar izlesin.
Gençler. Ha, pardon.
Bu arada mesela bunu gerçekten bilerek aldım.
Aa.
Buna dayanamıyorum. <laughs>
Ve final yarışımızdaki top da videonun en büyük topu yani. Normal final olmayacak.
Benle oynanacak o zaman. Nasıl yarışacağım?
Ama adam finaldeydi.
Biz.
Ben finaldeyim lan!
<laughs> Aa, yine finaldesin.
Evet, büyük final öncesi Yasin Çimen'i de kadrajda yakaladık. Yasin, final hakkında ne düşünüyorsun?
Final hakkında güzel bir mücadele olacağını düşünüyorum abi.
Sağ ol Yasin.
Ben hep tek başıma.
Arkadaşlar final etabındayız ve bu final etabında topumuz pilates topu. En büyük topumuz buydu.
Haydi Kaan'ım.
Bir golle bitiyor. Kazanan 20 bin liranın sahibi oluyor.
Otursana lan ne yapıyorsun?
Ben oturayım ya kardeşim.
Ben gidiyorum. Hadi.
Why you look at my hand?
Oha! O ne lan?
Güneş.
O ne lan? Zeppelin indi.
Out.
Aa direkten döndü, bitiyordu az daha.
Bir.
Az daha bir saniyede bitiyordu.
Az kala bitiyordu lan.
<laughs>
O hemen bitmez inşallah ya.
İnşallah. Oğlum 10 dakika sürer lan, bu gol olmaz ki. Geçemez ki adama, baksana.
Bu ne ya?
Beyler.
Kaleden kaleye 2 gol.
Aha attı bu arada.
Aha! Oo! Bitti lan! Bitti lan! <laughs>
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bu ne oğlum?
Tadı damağımızda kaldı ama ya.
Beyler hiç izlemediniz ki maçı.
İyi gidiyordu lan. İyi gidiyordu lan.
Ya oğlum ya daha vuruşacaktık ya.
Hayır abi, izliyorduk, nasıl bitti ya?
Ayağına vuracaktım ya.
Bırak!
Ben bırak.
Bir şey diyeceğim.
Benim haberim yok.
İyi misin? Dur ben geliyorum hemen. Arkadaşlar Likapa olarak tamam.
Bunu böyle koy, tamam mı? Dur ben geliyorum.
Arkadaşlar Likapa olarak güzel bir videoda karşınızdaydık. İzlediğiniz için teşekkürler. Biz burada sıcakta yandık, siz de püfür püfür evinizde otururken beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şu an bir şey çıkıyor. %86 izleyici abone değil. Ne alkışlıyorsun oğlum?
Şşş. Abone olmadınız mı hala?
%14 abone.
Hala abone olmayan var mı?
Ben şu an Ronaldo annesine bakıp ağlıyor roleplay'indeyim.
Hala abone olan var mı?
Bu adam hala abone olan var mı gerçekten?
<laughs> Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere.
Aa Dagula.
Adıyla takip ettikten sonra Samet Kocabaş.
Evet artık full buyum ben.